Merhabalar, Ekonomik Hobi ve Ders Materyali kanalına hoş geldiniz. Eşkenar üçgen piramit yapacağız. Bize bunun için önce büyük bir üçgen lazım. Sonrasında bu büyük üçgeni 4 eşit üçgene ayıracağız ve katlayıp yapıştırınca eşkenar üçgen piramit elde edeceğiz. Önce 4 adet üçgenle bir modelleme yapalım. Bu bizim 4 parçadan oluşan eşkenar üçgenimiz. Buna benzer bir çizim yapacağız. Sonrasında şu şekilde katlayıp yapıştırdığımızda eşkenar üçgen piramidi elde edeceğiz. Bir kenar uzunluğu 10 santim olan bir eşkenar üçgen çizip sonrasında onu 4 eşit eşkenar üçgene ayıracağız. Sıfıra bir nokta koyalım. 10 santim. 5 santimden bir nokta. Burası kenar ortayı. Kenar ortaydan bir dik doğru çizelim. Şimdi bu köşeden doğrunun üzerine 10 santimlik bir çizgi çektiğimizde üçgenin bir kenarını daha elde etmiş olacağız. Burayı direkt birleştirebiliriz. Şimdi 10 santimlik kenarın ortasında şurada bir noktamız var. Sonra diğer kenarlara da birer nokta koyacağız. Merkezdeki üçgenimiz burada. Bunların her biri şu an bir kenar uzunluğu 5 santim olan eşkenar üçgenler. Yapıştırma paylarını bırakıp kesim yapıp sonrasında devam edeceğiz. Burası burayla yapışmasını sağlayacak. Burası burayla yapışmasını sağlayacak. Burası da burayla yapışmasını sağlayacak. Şimdi yapıştırma paylarını ve tabandan sonra oluşan üçgenlerin çizgilerini katlayarak belirginleştireceğiz.